İnsanlar itikatta çeşit çeşittir. Farklılaşırlar. Müslümanlar dahi itikatta farklılaşır. Detayında. Çünkü Müslümanlar da Allah inancında hepsi aynı bir inanç üzere olmaz. Her Müslüman da yine kendi zannındaki bir ilaha inanır.
Takip ettiği itikadi mezhep ya da yol da aynı şeydir. Aynı farklılığa sevk eder.
O farklılığa sevk eder zaten. Ama burada yani Müslüman kişi için ele alıyoruz. Müslüman kişi Allah inancında bir Allah inancı oluştururken bilgisi, ilmi dahilinde hakikate vakıf olması nispetinde bir inanç, itikat üzere olur. Dolayısıyla Müslümanların içerisinde dahi nice insanlar yok mu Allah'a bir mekan tahsis eden? Yani evet, Allah bütün alemi yarattı, bizi de yarattı, şimdi izliyor, bakıyor. Kim ne yapacak ona bakıyor düşüncesinde olan, Müslümanım diyen nice insanlar var. Öyle değil mi? Var. Yani Allah'a bir mekan tahsis etmiş, Allah'ı bütün yaratılmıştan ayrı bir yere oturtmuş.
Büyük çoğunluk böyle.
Büyük çoğunluk böyle. Ama ancak bu yanlış zandan kurtulanlar kimler? Tevhid ehli olanlar. Tevhidi gerçek manada idrak edebilenler. Evet, tevhidi gerçek manada idrak eden ise Allah'ı mekan olarak bütün bu yaratılmıştan ayrı bir yere oturtmuyor. Her şeyde Allah'ı görüyor ama Allah zatı itibariyle de bütün bu yaratılmıştan ayrı olduğunu da kabul ediyor.
Peki hocam bu durumda tek itikatla kayıtlı kalmayan arifler dediğimizde onların durumu ne oluyor?
Tek itikatla kayıtlı kalmayan arifler herkesin itikadını görür. Yani farklı farklı itikat üzere olanların hepsinin itikadını görür ve hepsine de hak verir. Neden hak verir? Çünkü bunun kabı bu. Bu kaba göre bu itikat üzere olmak zorunda yani. Daha ötesine geçemez.
Onun için yaratılmış.
Onun için yaratılmış. Yani şimdi burada söyleneni iyi anlayalım. Şimdi böyle dedi ya burada, kendi eliyle yonttuklarına inanırlar. Burada şöyle bir mana çıkmıyor. Ey insanlar, siz hepiniz tevhid ehli olsaydınız, işte bütün bu yanlış zanlardan kurtulsaydınız Allah'ı hakkıyla bilenlerden olacaktınız. İyi de bütün insanların böyle olmasını Allah murad etmedi. Çünkü Allah insanlara farklı farklı akıl düzeyi verdi. Farklı anlayış verdi. Farklı ilmi birikim verdi. Farklı dünyanın coğrafi bölgelerinde dünyaya gelmelerini diledi, murad etti.
Farklı kader verdi.
Farklı kader verdi. Dolayısıyla insanların, yaratmış olduğu insanların kendisini bu farklılıkla bilmesini istedi, murad etti zaten. Burayı kaçırmayalım bakın. Şöyle anlamayın. Bütün insanların Allah'ı gerçek manada tevhid etmesini Allah murad etti. Sonucu çıkmaz buradan. Öyle bir murad etmedi Allah. Öyle bir şey yok.
Her insanın peygamberin bildiği gibi bilmesini murad etti. Yok öyle bir şey.
Peki burada hocam özür dilerim. Yani ilk tecellide tanımayacak, ikinci tecellide tanımayacak, üçüncüde kabul edecek.
Evet, üçüncü tecellide çünkü herkesin zannına göre tecelli edecek.
O zaman şimdi bizim ilk algımızda bu grubun bir nakısiyet atfediyoruz.
Doğru.
Fakat nakısiyet yok. Neticede tanıyor.
Nakısiyet var.
Yok, üçüncüde kabul ediyor.
Ediyor ama ilk iki tecelliyi bilmedi,
Reddediyor.
Peki bilmesin.
tanımadı. Çünkü ilmi yetmediği için onun da hak olduğunu, yani Rabbi olduğunu anlamadı.
Tamam. Anlamadı. Ama neticede aynı şeye geliyorlar.
Senden Rabbimize sığınırız dedi.
Hak olarak kabul ediyor sonunda.
Bu Allah'ın rahmetinden kaynaklı. Allah rahmetiyle muamele ettiği için herkesin zannına göre gözüktüğünde, tecelli ettiğinde kabul edecekler.
Yani şey dediniz ya hocam, çeşitlilik olduğundan dolayı Allah'a hani çeşit çeşit, herkes tevhid ehli değil.
Evet. Değil. Tamam.
Dolayısıyla bu rahmet de orada şey oluyor yani.
İşte burada rahmet, Allah rahmetini kullarına gene göstermiş. Hepsine herkesin anlayacağı şekilde tecelli edince herkes kabul etti. Evet, sen bizim Rabbimizsin dedi.
O üçüncülerin şeyine göre, nabzına göre, meşrebine göre gösteriyor kendini.
Evet, öyle gösterdiği zaman da kabul ediyorlar.
Yani onların ihtiyacına göre bir tecelli veriyor.
Algısına göre, zannına göre.
Halbuki birincisi, ikincisi esas olan. Değil mi?
Yok, o da Rabbimiz.
O da
O da Rabbimiz, o da Rabbimiz. Rabbimiz değil.
Ama birincide, ikincide o kendini gösteriyor.
Sadece tecellide farklılaşma.
yok tecelli, yine tecelli.
Hayır, orada o da tecelli ama.
O da tecelli.
O da tecelli, o da yine bilgiye göre oluşan, insanda oluşan bir zan üzere tecelli. Fakat orada birinci ve ikinci tecelliler üst düzey insanların idrak edebileceği tecelli.
İdrak edebileceği, evet.
Yani kayıtlı kalmayanların.
Evet.
O zaman müşahededen eksik kalıyorlar. O zevki alamıyorlar.
Tabii. O zaman tabii ki eksik kalmış oluyor. Halbuki önceki de tecelli eden de Rabbi'ydi. Ama o müşahedede o zevki olmadığı için, o ilmi olmadığı için, zan üzere olduğu için, kayıtlı kaldığından, kısıtlı kaldığından ilk tecelliyi kabul etmiyor. Sen Rabbimiz değilsin diyor.
Hocam zaten diyorlar ya senden Rabbimize sığınırız.
O üçüncüler zaten birincinin, ikincinin
Sığınırız diyor. Evet.
Yani bir nevi reddediyor.
aldığı zevki
Hani
Tabii reddediyor.
almadığının
Alamaz.
Tabii.
farkında değil.
Değil.
O zaman
Değil.
Aynen öyle.
arifler
<laughs>
Çünkü o aynı zevki alıyoruz zannediyor.
bütün tecellileri, arifler bütün tecelli edişteki tecellinin hepsinin Rabbimize ait olduğunu bildikleri için kemalat burada ortaya çıkıyor işte.
Aynen öyle.
Arifler kamil oldukları ortaya çıkıyor.
Tecelli edenin hak olduğunu biliyor.
Çünkü Rab hangi tecelliyle tecelli ederse etsin arif onu tanır.
Ve burada hocam şey var, bir müşahede var. Müşahedenin zevki de var zaten yani.
Var. Zevki de var.
Yani o tecelli etmeden izlemede de
Tabii ki. Zaten zevk bölümüne geçersek cennette cennet ehlinin, bu mahşerdeki tecelli.
eyvallah.
Cennette cennet ehlinin müşahedesine geçtiğimiz zaman orada da yine bilmede derecelenen arif, alim zatların Rabbinin müşahedesi daha ayrı bir olacak tabii. Onların aldığı zevk.
Hocam orada ilk ikisini reddedenler sadece kendi tasavvurunda Rabbini biliyor ama Arif bütün tecelli edenin hak olduğunu biliyor.
Elbette ki. Hepsini biliyor tabii.
Kemalat.
İşte onun için arif herkesin itikatta, Allah inancında herkesin itikadını onaylar.
Her ne kadar nakıs itikat üzere olsa da, zannıyla, kayıtlı itikatla bir inancı olsa da arif der ki, he, senin ayanı sabiten gereği bu bilgiyle bu şekilde itikat üzere olman gayet tabii. İşte arif bunu onaylar yani. Çünkü der senin kabın bu.
O zaman hoş mu görür hocam o kişiyi?
Hoş görür. Evet.
Şeriata göre bir hükümde bulunması gerekir mi?
Orası ayrı.
O ayrı.
O zaman orada da şey değiliz.
Orası ayrı. Orayı ayıracağız. Tabii şeriata göre Allah'ın kendisini bilmemizi istediğinin dışında bir Allah'ı nitelemeye girerse şeriat bunu onaylamıyor.
Ha.
Arif bu kişiyi kabul eder ama şeriata göre onaylamaz.
Ama
O ayrı, şeriata göre hüküm. Hakikate göre onaylar.
evet.
Şeriatın çünkü bir çizgisi var. Şeriatın bir skalası var. O skalanın içerisinde değerlendirmek gerekir. Eğer bir hüküm varsa ortada, hüküm verilmesi gereken bir durum varsa şeriat dairesi içerisinde verilir. Dolayısıyla kişi ilah olarak ben işte bu puta tapıyorum, bunu ilah edindim, şu ağacı ben Rab edindim derse şeriata göre bu onaylanmaz. Tabii ki onaylanmaz. Çünkü şeriat ne diyor? Bütün ilahların hepsini ortadan kaldırıyor, ancak Allah var diyor. Değil mi? Ama hakikat ehli, İbn Arabi'nin dediği gibi hakikat ehli şunu görür. Kişi kuşu da ilah edinse, taşı da ilah edinse, ağacı da ilah edinse ve ona tapınsa, ibadet etse, ibadeti Allah'a döner. Çünkü Allah'tan başka bir şey yok. Her şeyin hakikati Allah'tan çıktığına göre, Allah yarattığına göre, dolayısıyla ibadet Allah'a döner. Ama Allah bu kulu, yani puta tapanı, ağaca tapanı, ateşe tapanı niye cezalandırıyor? Şeriata göre. Diyor ki bütün bunların sebebi, yaratıcısı ben olduğumu görmedin, kabul etmedin, o zaman cezaya müstahak oldun diyor. Burası da ayrı bir hikmet. Orası da ayrı bir alan.